Arkadaşlar merhaba, İşin Doğrusu kanalındasınız. Bugün sizlere Instagram'a gelen güncelleme sonrası telefon dili İngilizce olduğu sorununu, bu cümleyi toparlayamadım. Yani telefonda Instagram İngilizce oldu. Ha, bunu nasıl Türkçe'ye çevir? <laughs> Bunu nasıl Türkçe dilimize çevireceğimize dair video paylaşıyoruz. İzleyin. Telefondan adım adım göstereceğim. Umarım faydalı olur. Teşekkürler. Evet arkadaşlar, şimdi Instagram uygulamasına giriyoruz. Gördüğünüz gibi Instagram dilim şu an İngilizce. Sağ tarafta kanalıma girdim. Sağdaki üçgenden tıklayıp Settings'e bastım. Settings'te, yani ayarlarda aşağıya doğru yavaş yavaş gidiyoruz. Aşağıda Language'i gördük. Daha sonra en üstteki Türkçeyi değil, özellikle ona dikkat edelim. En üstteki Türkçeyi değil, aşağıda burada aşağıdaki Türkçe'ye tıkladığımız zaman Change diyoruz. Ve gördüğünüz gibi anında Türkçe'ye döndü. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi seyirler. Arkadaşlar merhaba, İşin Doğrusu kanalındasınız. Herkesin her şeyi yanlış bildiğini iddia edip kendi doğrularını... Yok, olmaz. Arkadaşlar merhaba, arkadaşlar merhaba, İşin Doğrusu kanalındasınız. Bugün size Instagram'a gelen güncelleme sonrası herkesin... Arkadaşlar merhaba, arkadaşlar merhaba, İşin Doğrusu kanalındasınız. Bugün sizlere Instagram'a gelen güncelleme sonrası tüm dilin İngilizce... Arkadaşlar bildiğiniz gibi Instagram'a gelen güncelleme sonrası herkesin dili İngilizce oldu. Instagram'a gelen güncelleme sonrası tüm Instagram'ın dili İngilizce oldu. Yani üstte Your Story yazıyor, altta share yok yaz, onu demeyeyim. Arkadaşlar merhaba, İşin Doğrusu kanalındasınız. Bugün sizlere Instagram'a gelen... Arkadaşlar merhaba, İşin Doğrusu kanalındasınız. Bugün Instagram'a güncelleme geldi ve telefonumuzdaki bu uygulamanın dili İngilizce oldu. Bunu Türkçe'ye nasıl çevireceğimize dair video paylaşıyoruz. Telefonumuz iPhone, telefondan bahsetmeye gerek yok. Bugün sizlere bu Instagram dilini bugün sizlere telefona gelen güncelleme sonrası telefon.